Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni kostüm deneme videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Lily kostümünü deniyoruz. Melekler Şeytanlara Karşı sezonunda gelen aşamalı kostüm olan Melek Lily kostümünü bugün sizlerle birlikte bir tek hesaplaşma, bir çift hesaplaşma, bir de üç hesaplaşma olmak şeklinde deneyeceğiz. Evet. Hemen 10'da 10 bulduk zaten. Bu da bugünün son videosu. Bir saattir video çekiyorum. 5. mi 6. mı videolarda artık video çekmekten yoruldum. Ağzım, yüzüm yani dilim damağım yapıştı. Susadım, çok konuştum artık. Bir saattir susmuyorum. Evet. Aa, büyük acemilik. Çok acemice bir hata. Umut'tan dehşet acemice bir hata geliyor. İnanılmaz. Hiç kim bu hatanı Umut yaptığına inanamıyor. Hakikaten çok acemice bir hata yaptım. Farkındayım. Yani bu sonsuz aksesuar iyi olmuştu. Biraz zamanı kısaltabilirler. Çok da abartmışlar gibi geliyor bana. Yani 10 saniye nedir arkadaş? Arkadaş 10 saniye nedir? Ben sevmedim. Sınırsız olmasa sevdim. Zamanı sevmedim tabii ki. İsteyebilirsin şu anda. Yok sana sınırsız aksesuar verecekler. 3 saniyede bir aksesuar yenilecek mi? Hayır. 5 saniye olsaydı. Yoksa biri 15, biri 20 falan filan. Değişik olmasaydı standart bir şey olsaydı. O da 10 olsaydı. 15 olsaydı. Ama birinde 20, birinde 17, 18 falan filan mevsimlerde şey yapıyor. Çünkü mesela bir karakter oynarsın, elin artık öyle şey yani oraya bakmadan bile 15 saniyede bir basarsın oraya. Yani bunu da biliyorsunuz zaten, el alışmak sohbeti var. Ama sen 20 saniye olunca artık şaşıp kalırsın yani ölürsün. Hyper charge'ını boşa yetiştirdim adamı. Öldük. İkinci olduk ilk oyunda. Hemen çift hesaplaşmaya girelim. Ay. Lily de iyi karakter ya. O zamanlar oynayabiliyordum. Şimdi unutmuşum karakterlerin hepsini. Bir tek Shelly oynayabiliyorum artık yineden. Yani Shelly main, Shelly main ya. Shelly için ölüyoruz arkadaşlar. Shelly çok iyi karakter. Shelly Brawl Stars'ın tarihin gelmiş geçmiş en iyi karakteri. Shelly karakteri vardı evet. Kit. Kit mesela, Kit'ten konuşmak istiyorum biraz. Şimdi nereden aklıma geldi? Gelmiş geçmiş dedim. O zamanlar Kit ilk geldiği zamanlar çok güçlü biliyorsunuz zaten. 5 yüklü galiba. Bir de bir tane onun yıldız gücü vardı. Onu aldığı zaman durmadan adam öldürüyorsa çok kolaydı kasmak. O bug'dan ben çok yararlanamadım. Bir tek biraz yararlandım. Sonra zaten kaldırdılar direkt. Çünkü çok büyük bir hataydı. Yani olmaz böyle hata. Yani o yüzden Kit'in de böyle bir geçmişi var karakterin. Yani bununla konuşmak istedim. Belki yeni olur. Yani oldlar bilir bunu. Oldlar da bu dakika etiketleri aga biz olduz 16 olarak yazabilirler. Hemen. Evet.
Hemen burada gidiyoruz. Lily ile beraber pusuyoruz. Şimdi Alvaro adlı bir arkadaşımız varmış. Orada ona peşindeyim. Olmadı. Maisie geldi hücuma. Hadi Mortis çık artık. Mortis help'e gel. Uf. 1 vs 2. Bunu atmak zorundaydım agalar. Beni çok sıkıştırdılar. Cevaplandı. Çok iyi bir şekilde anlattım onlara yani. Hadi aga zaman tükenmesin. Aa, göründüm ya. Çok ama çünkü bu da az. 3 saniye. Sen 15 saniye bekliyorsun. 3 saniyelik bir şey geliyor. Kötü. Çok kötü. Uy. Of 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 of. Min o neydi be? Aga o neydi kardeşim? Kardeşim. Git dedim, kit aldım. Gittim buna da aldım. Nice. Bir maçta iki tane bir vs 2 attım. Yüküm de çoktu yani, çok da demeye bir şey yok. Evet arkadaşlar, videonun son maçı, bugün çektiğim videoların son maçı saat 18.54 oldu. 54 dakikada video çekiyorum. Evet, 8 kişi 12 kişi de tamamlandı. Evet, hemen maçımıza giriyoruz. Yanımıza kimler gelmiş? Crow Spike Mük. Mük ikili. Çok iyi. Hakikaten beğendim. İlk kez randomları beğendim yani. Karakterlerini beğendim. Crow'da da efsanevi kostüm var. Muhtemelen iyi oyuncudur. Randomlar bizi çıldırtmaz. Crow çıldırtmayacağı artık emin oldum. Çünkü efsanevi kostümü var. Bir adam efsanevi kostümü altında malca oynayamaz. Bunu yapmazdı. Neden yapsın? Diğer hiç o Mortis oyuncular falan, Mico oyuncular hiç cringe eder insanı veya diğer öylesine sinir. Ooo, dön dön dön. Geri vites, geri vites aga. Aga geri vites. <gasps> Aga of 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 of. Bak bak yine abi aga yazıyorum. Tarih yazıyoruz ya. Tarih yazıyoruz hakikaten. Evet. Hemen son maç artık. Bugün çektiğim videoların son maçına yaklaşıyoruz. Bunu aldım. Giriyorum. Ne olur aga. Evet evet evet. Kurtuldu. Ama iki takım arkadaşım da yok edildi. Yeni, evet, Spike geldi. Biraz rahatladım. Crow da gelirse. Crow muhtemelen benim taraftan gelir. Çünkü ben fight içerisindeyim. Evet, dediğim gibi. Nasıl tahmin ettim? Hayır, pusu varmış. Pusu.
Pusu pusu oldu. 4 takım var. Bu alan içerisinde 4 takımın da kalması şaka gibi. 3 takım şu an savaşıyor. Fight dönüyor. 3 takım arasında. Bir takım pusmuş. Full pusu. Pusu yani. Sonra kupa kasıyorlar. Sonra da yani gidiyorlar ben böyle kupa kastım falan diyorlar. Bu kupa nasıl kupa? Bunlar nerede? Ay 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 ay. Sikidiler. Beni fakeledik. Mendy öldü. Ve diğer tarafa geçeyim artık. Ne olur ölmeyeyim. Öldüm. Öldüm. Çok büyük acemice yine hata. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Dördüncü olduk bir de. 6 kupada çıktı. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Desteklerinizi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize görüşmek üzere ve bay bay.